Uzun süredir piyasada takip ettiğim bir sıvı soğutma sistemiydi msi Mag modeli. Piyasadaki birçok dandik demeyelim de çok da kaliteli olmayan ürünler, kaliteden bayağı bir ödün vermiş markalar bazı, hatta üretiminde yani nerede üretildiği belli olmayan Çin malı diye tabir edebileceğimiz bazı markalar 700-800 liraya sıvı soğutma sistemleri satarken msi gibi donanım dünyasına mal olmuş büyük bir markanın da 1000 TL civarlarına, yer yer 1050 TL civarlarına düşmüş bir sıvı soğutma modelini incelemek istedim. Bakalım söylendiği kadar ısı performansı ne kadar iyi, oyunlardaki ısı performansı ne kadar iyi, malzeme kalitesi ne kadar iyi. Bunlara hep beraber bakmak istedim. Hazırsanız başlayalım.
Made a love potion for you. Made a love potion for you.
Herkese selamlar, Karargah'a hepiniz hoş geldiniz. msi mag coreliquid 240R sıvı soğutma sistemi bugün hep beraber inceleme fırsatımız olacak. Bazı sayfalarda hızlıca satışlarda tükendiğini gördüm. İndirim günleri gibi günlerde ise 1050 TL civarlarına kadar düştü fiyatı ve baktığımda yorumlarda olumlu bir şekilde kullanıcı yorumlarının çoğunlukta olduğunu gördüm. MSI'nin donanım dünyasında ne kadar büyük bir marka olduğunu şu an dile getirmenin herhangi bir anlamı yoktur diye düşünüyorum. O yüzden kalite noktasında çok da kuşkuyla yaklaşmamak lazım. İşlemci ısısı ne kadar stabil şekilde tutuyor, verdiği performans nasıl, ses performansı nasıl? Daha çok bu noktalara değineceğim videonun ilerleyen süreçlerinde. Öncelikle kısaca kurulumundan bahsetmem gerekirse gayet kolay bir kuruluma sahip. Radyatör montajı konusunda kasanız uyumluysa eğer, uygunsa eğer kasanın ön kısmına montajını gerçekleştirebilirsiniz veya kasanın üst kısmına da montajını gerçekleştirebilirsiniz. Benim nacizane fikrim kasanın üst kısmına montajını gerçekleştirmeniz ve hava akım yönünü, fanların hava akım yönünü kasanın içinden dışarıya doğru verecek şekilde ayarlamanız olacaktır. Montajda zorlandığım söylenemez ve birçok kullanıcının da zorlanacağını düşünmüyorum. Gayet basit bir şekilde montajını gerçekleştirebiliyorsunuz. AMD tarafında iki civatayla bu iş daha da kolaylaştırılmış. Sıvı soğutmaların montajında genelde yaşanan zorluk boruların esneme oranıdır arkadaşlar. MSI burada 3 katlı kauçuk yapıya sahip kaliteli borular kullanmıştır. Esneme oranı ise gayet yeterlidir. Öyle sizi zorlayacak çok da bir sert bir yapıya sahip değil. Boruların etrafı ise zaten örgülü plastikle çevrilmiş durumda. Montajı için gerekli olan tüm malzemeleri zaten kutu içeriğinde bulabilirsiniz. Çok da derin kutu içeriğinde burada değinmedim arkadaşlar. Montaj için gerekli vidalar, civatalar, aparatlar Her şey kutu içeriğinde bulunmakta. Montajını daha da kolay hale getirebilmemiz için küçük de bir montaj kılavuzu kutu içeriğinde bulunmakta. Oradan da görsellere bakarak rahatlıkla montajı gerçekleştirebilirsiniz. Anakartınıza uyumluluğu noktasında da herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama RGB'lerin uyumluluğunda çok çok sıkıntı çeken arkadaşlar gördüm. Yorumlarda herhangi bir RGB ışıklandırmayı aktifleştiremediğini yazan arkadaşlar oldu. Buradaki sorun ise uyumluluk. Anakartında 4 pinli bir RGB çıkışınız varsa sıvı soğutmanın RGB ışıklarını aktif edemiyorsunuz. Çünkü çıkışı, RGB çıkışı 3 pinli arkadaşlar. Anakartınızda 3 pinli bir RGB çıkış yoksa veya elinizde 3 pinli bir çıkışa sahip kontrolcü yoksa RGB'lerini aktifleştiremiyorsunuz. Bu şekilde kullanmanız mümkün mü? Tabii ki kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi üzerine basarak söylüyorum, 3 pinli bir yapıya sahip olması lazım RGB ışıklandırmanın çalışabilmesi için. RGB'lerinizi aktifleştirdikten sonra MSI'nin uygulaması üzerinden RGB'lerinizi kontrol edebilirsiniz. Adreslenebilir RGB'nin özelliklerini biliyorsunuzdur. Çok da anlatmaya gerek yok. İstediğiniz rengi istediğiniz yere atayabiliyorsunuz. Fanlarda bulunan RGB ışıklandırmanın yanı sıra CPU soğutucu bloğun üst kısmında da MSI'nin RGB ejderhasını görüyorsunuzdur. Kasa içerisine kesinlikle estetik güzel bir hava katıyor MSI'nin ejderhası ve bu ejderhayı soğutucu bloğu 270 derece kendi etrafında çevirebiliyoruz. Güç bağlantıları noktasında fanların 4 pinli bir PWM kabloyla çıkışı sağlanmakta. Anakartınızda bulunan CPU fan kısmına bu pinin bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz ve anakartın BIOS uygulaması üzerinden veya anakartın masaüstü uygulaması üzerinden kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Fanlarınızın kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. MSI fanlarına bu noktada yine çok güvenmekte. 2000 RPM'e kadar çıkan fanları 2 rubanlı bir şekilde tasarlanmış ve 21 CFM'den 75 CFM'e kadar basınç değeri bulunmakta. Bu da radyatördeki suyu rahatlıkla soğutacaktır. Ses seviyesinde ise 14 desibel ila 34 desibel arasında ses gürültü seviyesine sahip. Bu da yine fanın dönüş hızıyla doğru orantılı bir şekilde hareket etmekte. Sessiz mi? Bence gayet sessiz arkadaşlar. Kesinlikle ses konusunda MSI yine başarılı bir iş çıkarmış. Sıvı soğutmalarda genelde karşılaşılan sorunlardan bir tanesi ise pompa sesidir arkadaşlar. MSI bu noktada yine farklı bir yaratıcılık kullanmış. Normalde piyasadaki sıvı soğutma sistemlerinde pompa soğutucu bloğun üst kısmındadır. MSI ama pompayı farklı bir konuma, radyatörün ortasına konumlandırmış. Buradaki amaçsa pompayı ısıdan daha çok uzak tutarak ömrünü uzaltmak, aynı zamanda ise bir nebze sessizliği azaltmak. 4200 RPM'e kadar dönüş hızı bulunan pompa aynı zamanda 18 desibellik alçak bir ses düzeyine sahip. Bağlantı noktasında 3 pinli bir PWM kabloyla güç bağlantısını sağlamaktayız. Ama anakartınızda bulunan CPU 4 pinli fan kısmına da bu 3 pinli pompa bağlantısını gerçekleştirebilirsiniz. Yine anakartınızın BIOS üzerinden veya anakartınızın masaüstü uygulaması üzerinden pompa hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu noktada yine MSI başarılı bir iş gerçekleştirmiş. Pompayı merkezi ısıdan uzak tutarak radyatörün orta kısmına konumlandırmasıyla gerçekten ses konusunda alçak bir ses düzeyine sahip olmuş. Gayet sessiz bir şekilde çalışması gerçekleşiyor.
Aynı zamanda ısıdan uzak tutarak pompanın ömrü uzatılmış. Radyatör noktasında yine kaliteli malzeme kullanılmış MSI tarafından. Su yolları dikey bir şekilde, paralel bir şekilde birbirlerine konumlandırılmış. Fan tarafından yapılan havanın rahat bir şekilde radyatörün diğer kısmından çıkması için, suyun hızlı bir şekilde dolaşım yapılabilmesi için su yolları paralel bir şekilde, dik bir şekilde konumlandırılmış. Teknik detaylara değindikten sonra isterseniz şimdi bir canlı bir oyun testine geçelim. Oyunlarda işlemcimizin sıcaklığını bakalım ne kadar tutabiliyor. Aynı zamanda yine işlemcimizi bir stres testine sokalım. %100 yük altında çekirdeklerimizi bakalım kaç derecede tutabilecek, yoksa beklentilerimizin altında mı kalacak? Dilerseniz testimize geçelim. İlk testimiz PUBG ile arkadaşlar. Şu noktada söylemem gereken bir şey var. 4.2 GHz'e boostladım şu an işlemciyi ve 1.3 voltaj değeriyle şu an çalışmakta. Şu an 59 derece civarlarında sıcaklık değerini görmekteyiz. Siz boostlamazsanız eğer işlemcinizi veya daha alçak bir voltaj değeriyle boostlarsanız bu ısı değeri de daha da düşecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Ama hiçbir şey çıkmadığı için basitiyi bırakmayalım. Şu an 59 derece civarlarında hala ısı değerini görmekteyiz ve işlemcimiz şu an %35, %30 kullanım miktarına sahip ve boostlanmış bir şekilde. Şu an kullandığımız işlemci ise arkadaşlar, onu geçmeden hemen söyleyeyim, Ryzen 3600. Tabi daha güçlü işlemcilerde de bu sıvı soğutmayı kullanabilirsiniz. İkinci oyunumuzsa severek oynadığım Metro Exodus. Daha önce oyunu bitirmiştim ama test için yeniden başlattım. Şu an yine 4.2 GHz hız değerlerinde, 1.3 voltaj değerlerinde boostlanmış bir şekilde işlemcimizle oyuna devam ediyoruz. Baktığımızda %50 ila 45 kullanım arasında işlemcimiz ve sıcaklık değerimiz ise arkadaşlar şu an 55 derecede gayet yeterli bir ısı değeri. Ve söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar, şu an tüm oyunları 2K'da oynamaktayım. Metro Exodus da size tavsiye ederim arkadaşlar. Gayet güzel hikaye tabanlı bir oyun. Baktığımızda yine kullanım değerleri %50 ila 45 yüzde orantısı arasında değişmekte. Ve üçüncü oyunumuza geldiğimizde ise Far Cry 5 ile bir test yapmak istedim. Kullanım yüzdesi şu an %35 ila 40 yüzde değerler arasında dolaşmaktayken ısı değerimiz ise 63, 64, 60 derece civarlarında değişmekte. Yine stabil bir şekilde ısı değerini tutabilmekte. Yine şu an full ayarlarda, high ayarlarda 2K'da oynamaktayız ve 4.2 GHz 1.3 voltaj değeriyle boostlanmış bir şekilde işlemcimizle testimizi yapmaktayız. Isı değerleri bence yine yeterli arkadaşlar. Boostlama işlemini yapmazsanız yine ısı değerleriniz daha düşük olacaktır.
Stres testini de arkadaşlar videonun sonuna doğru ben sıkıştıracağım. Videonun bir tarafına sıkıştıracağım. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Baktığımızda hem malzeme kalitesi olarak hem fiyat olarak hem de görsel olarak gerçekten MSI güzel bir iş çıkarmış. Sıvı soğutma kısmında kesinlikle tercih edilecek bir ürün olabilir. Bu tarz inceleme videolarının devamı için arkadaşlar kanala destek olmak adına bir like atabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone de olabilirsiniz. Kafanıza takılan her türlü soruları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol FPS'li ekranlar diliyorum. Hoşça kalın.
I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Made a love potion for you. Made a love potion for you.